Anam. Bilal, Bilal, benim gördüğümü sen de gördün mü? Ya Bilal, uyumasana abi ya. Benim gördüğümü sen de görsene. Arkadaş arkadaşın gördüğünü görür. Bilal, burası çöl değil mi? Bilal, burası çöl değil mi? Biz bahtsız değilizdir umarım. Bahtsız bedevi çölde kutup ayısı öpermiş abi. Öpmesin bizi bu kutup ayısı. Sıkarıyor mu? Abi sen rüyalarını nece görüyorsun anlamıyorum ki ben. Ah, aman tokadı yedim. Ay. Aman o ne? Bilal kalk oğlum, bak korkmaya başladım. Önce kutup ayısı sonra da kara duman. Vallahi bir şeyler oluyor, sen hala uyuyorsun. Bilal, Bilal, anne! Ah!
Kafam! Ne oluyor ya?
Hey, günaydın canım, günaydın. Dedim sana kutup ayısı geçti, kara duman geldi. Sen de hormuş sızmış 2 saattir uyuyorsun ya.
Ne ayısı Necati? Burası neresi?
Ya ne bileyim ben Bilal, kara bir duman geldi böyle rının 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 korku filmi müziğiyle, sonra bayılmışız. Ha, ala bak şurada biri var, soralım bakalım neredeymişiz. Şşt, dört göz, alo, burası neresi hemşerim?
Vay vay, Bay Çirkin konuştu.
Ha, çirkin mi? Ha şey diyorsun, <laughs> evet, Koyboy filmi var ya, iyi, kötü ve çirkin. <laughs> Sen de beni koyboy görünce çirkin diye. <laughs> Lan, ne, sen niye çirkin diyorsun? İyi de kötü de, niye ben çirkinim?
Necati, bu kim?
Ya ne bileyim ben, sarı kafa işte.
Bu da oturan boğa herhalde.
<laughs> Bak bunun huyu bu galiba. İnsanlara lakap takıyor. Aman sarı kafa ilahiye. <laughs> Sustum abi.
Sus be! Siz bu adaya nasıl geldiniz?
Kara duman getirdi abi bizi buraya. Ada burası, burası ada mı?
Bilet parasından yırttınız yani.
<laughs> Espriye bak. <laughs>
Necati, bence adamın esprilerine böyle ayı gibi güldüğün zaman buradan kurtulmayacağız. Başka bir yol bul Necati.
He bak ayı dedin de biz kutup ayısı gördük, kutup ayısı.
O ayıyı bana getirirseniz buradan gitmenize izin veririm.
He, getiririz tabi. Zaten bu yanımdaki Kızılderili yani doğuştan avcı yani, değil mi? He?
Kısmen, muhtemelen, bazen.
He biz şimdi o ayıyı alırız geliriz.
Ne işler açtın başımıza Necati, burası neresi? Niye getirdin bizi buraya?
Oğlum ben mi getirdim? Kara dümen getirdi diyorum, kara dümen.
Bu ayı büyük müydü?
Vallahi böyle dev gibiydi ama sana vız gelir tırıs gider değil mi Bilal?
Kısmen, muhtemelen.
Heh, biz ayıyı bir bulalım, sen öldürürsün sonra eve gideriz.
Ne? Ben mi öldüreceğim?
Bak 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 şurada biri var, ona soralım. Heh. Kardeş merhaba, buralarda ayı gördün mü?
Hey dude, görsem yerdim.
He, görmedin yani.
Kaç kilosun?
Kaç kilo muyum? Niye ki?
Yiyecek bu bizi Necati, kaçalım.
Ya saçmalama abi, baksana koyunu cici cici seviyor, melek gibi çocuk. Neyse hadi bize müsaade o zaman, selametle hadi.
Aa, Bilal ayı, ayı Bilal ayı.
Hulusi sana sesleniyor Hulusi.
Aa bak Bilal, Allah'ıma seninle aynı şeyleri mırıldandı bu. Sen de uykunda böyle mırıldanıyordun ya. Vay anasını. Acaba bunun anlamı ne? Ay, ah, lanetli mırıldanmaymış ya. Ah, ayva yedik oğlum biz. Ay amanın.
Necati, bizim çöldeki ayı bu muydu?
Ne bileyim ben yahu, ayı ayıya benzer.
Ayı sana benzer.
Heh, bana ayı dedi. Hadi Bilal göster kendini. Hadi Bilal avlasana ayıyı.
Sen avla sıkıyorsa Necati.
He, sıkıyor tabi biraz da. Ya sen kızı deli değil misin kardeşim? Ayı avlamaya giriş bir dersinden kalmış mıydın he?
Ayı avlamaya giriş dersi diye ders mi olur be Necati?
Ya olsaymış keşke, bak lazım oldu gördün mü? Anam ok saplandı ayıya. Nasıl yaptın bunu Bilal? Süpersin Bilal.
Tabi zor oldu ama ben bunu başararak...
Aa, bir dakika la. Sen mi vurdun ayıyı amca?
Vıy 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 vıy, yedim gitti. Dağ gibi kocam öldü. Vıy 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 vıy. Le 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 le.
Kimse bir yere gitmedi. Bayılttım sadece.
Vıy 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 vıy. Bir yere gitmedi yedim. Bayıldı sadece kocam. Keltoş öyle dedi. Vıy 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 vıy.
He bak Bilal, bu keltoş amca senden daha yetenekli galiba.
Aa evet evet, yarasa bayıltmaya giriş bir dersinden geçmiş. Hey hey. İyi iyi, hadi ayıyı o sarı kafaya götürelim de çölümüze dönelim. Ona inanmadınız umarım. Ayıyı alır ama sizi göndermez.
Hadi ya, bizi göndermez mi? Ne yapacağız o zaman?
Ayıyı bana verin, ben sizi buradan evinize gönderirim.
He tamam, al ayıyı, al ayıyı.
Al al ayıyı.
Ana gitti. He, ananım, amanın, anam abi Bilal gelene bak oğlum, gelene bak. <laughs> Oo, bacım merhabalar. <laughs> Oğlum güven veriyorum, çaktırma.
Bacım mı?
Bacım biz burada kaybolduk da. <laughs>
Kel kafalı amca ayıyı aldı, sarı kafa yalan söylemiştir dedi. Sonra bizi buradan yollayacak abla.
Abla mı?
Şşt Necati, ben de güven veriyorum.
Çok safsınız. Lok ayıyı yemek için götürmüştür. Gelmez bir daha. Ona güvenmemeliydiniz. Hayda bu ne ya? Ona güvenme, buna güvenme. Dallas gibi ada, bu ne biçim ada ya?
Nasıl gideceğiz biz buradan ya? Necati, ben çadırımı özledim.
Buradan düz gidip sahile inin. Oradan evinize çıkarsınız.
Sahi mi bacım?
He sağ ol bacım. Hadi Bilal gidelim.
Necati, bacım falan deyip kıza güven verdik ya.
He verdik abi, kız bize acayip güvendi.
Sonra kızı tavlamamız gerekmiyor muydu? Sadece bacıydı, ablaydı deyip bıraktık işi orada.
Amanın doğru ya. Tüh be, bak unuttuk hayda. Bacım acı kaldı orada, iş kaldı ya. Tüh. Aa, bak abi bak sahile buradan mı gidiliyor affedersiniz?
Hayır, kim söyledi?
Güzel bir abla var.
Ona inanmadınız herhalde. Yalan söylemiştir.
Oğlum Pinokyo adası mı burası? Niye herkes bize yalan söylüyor?
Gitmek için kara buluta binmeniz yeter. Niye ona buna soruyorsunuz ki?
Kara bulut mu? Nereden buluruz o kara bulutu?
Şu tarafta durak var. 14.30 kara bulutuna yetişirsiniz.
Hadi o zaman, hadi bakalım.
Kaptan, müsait bir yerde inecek var.
He şu kaktüsün orada atıver bizi abi. He bak bu kadarmış ya. Sen de amma korktun gelemeyeceğiz diye ha.
Asıl sen korktun.
Ama canım neyse. Ne yapalım şimdi? Abi? Bilal? Bilal! Hala Bilal! Ah! Allah cezanı vermesin. Uyu.